Güncel Bilgiler kanalından herkese iyi günler. Belediyeler tarafından toplanmakta olan emlak vergisi, mülk sahipleri tarafından her yıl düzenli olarak ödenmelidir. Düzenli ödenmediği takdirde her ay %1.6 oranında faiz uygulanır. Her sene belediyeler tarafından toplanmakta olan emlak vergisini dilerseniz tek seferde veya iki taksitte ödeyebilirsiniz. Senede iki kere olmak üzere varlık vergisinin ilk taksidi Mayıs, ikinci taksiti ise Kasım ayında ödeniyor. Emlak vergisinden muaf olan vatandaşlar bu bedeli ödemiyorlar. Emlak vergisi nedir? Emlak vergisi ödemesinden kimler muaf olur? Nasıl başvurulur? Muafiyet ne zaman başlar? Yeni emekli olan ne zaman yararlanır? Ve şartları nelerdir? Bu konular hakkındaki bilgileri araştırdık. O zaman videomuza emlak vergisi nedir diyerek başlayalım. Emlak vergisi tüm taşınmazların yıllık olarak toplandığı ve ödenen vergiye emlak vergisi denmekte. Bazı yerlerde ise varlık vergisi olarak da bilinmektedir. Arazi ve bina olarak iki tür emlak vergisi bulunuyor. Ülkemiz sınırları içinde bulunan yapıların hepsi 1319 sayılı kanuna bağlı hükümlerle bina vergisine tabidir. Emlak vergisi muafiyetinden yararlanmak isteyen vatandaşlar muaf olacak şartları karşılaması durumunda gayrimenkulün bağlı olduğu belediyelere başvuru yaparak durumu bildirmesi yeterli olacaktır. Başvuru sırasında veya öncesinde bu durumdan haberi olmadan varlık bedelini ödeyen kişilerin son 5 yılda ödediği varlık vergisinin iadesini talep ederek ödediği miktarı geri alabiliyor. Emlak vergisi ödemesinden kimler muaf olur? Muaf olma şartları nelerdir? Şimdi de bunlardan bahsedelim. Brüt 200 metrekareden küçük evler için emlak vergisinden muaf olabiliyorsunuz. Brüt dışında kalan kapalı otopark, hol, merdiven boşluğu gibi alanlar brüt alanın altındaysa yine vergiden muaftır. Yazlık ev sahibi olan kişilerin her zaman yazı ve kışı orada geçirdiği kanıtlandığında yine muaf oluyorlar. Başka bir dairede kısıtlı kullanımı olan kişilerin evinin tamamı brüt metrekaresine dahil ediliyor. Dahili alan hesaplandıktan sonra brüt alanın altındaysa kişi varlık vergisinden muaf oluyor. SGK'dan alınan belgelerle de mükellefe olmadığınızı ispatlamanız halinde ise varlık vergisini ödemiyorsunuz.
Şimdi gelelim emlak vergisi alınmayacak kişiler kimlerdir? Bunları da hemen sayalım. Ev hanımları, işsiz kişiler, gaziler, emekliler, şehit yakınları, SGK'dan aldıkları aylıktan başka bir geliri olmayan kişiler, ayrıca dul ve yetimlerden de bu vergi alınmamaktadır. Şimdi soru cevaba geldiğimiz zamansa hiç geliri olmayanlar emlak vergisi öder mi? Bu sorunun cevabı ise hayır, ödemez. Hiç geliri olmayan veya sadece SGK'dan aldığı gelir dışında başka bir geliri olmayan kişiler bu vergiyi ödemiyorlar. Hangi gayrimenkuller vergiye tabi değildir diye soruyorsanız Emlak Vergisi Kanunu 4. maddesine göre tarım işletme binaları, askeri gazinolar, devlete ait binalar, ordu evleri, yabancı devletlere ait elçilik ve konsolosluk binaları, ibadethaneler, devlete ait araziler, yabancı ülkelere ait binalar ve arsalar ve mezarlıklar vergiye tabi değildir. Yeni emlak vergisi emekli muafiyeti ne zaman başlar diye soruyorsanız İki taksitle ödenen emlak vergisi birinci taksidi 2020 yılının Mayıs ayında ödeniyor. İkinci taksit ödemeleri ise Kasım ayında yapılacak. Emekliler hangi durumda emlak vergisi ödemez sorumuz. Cevabına bakacak olursak emekli sandığı SGK Bağkur emeklisi olması, sahip olduğu evin brüt 200 metrekareyi aşmaması ve emlak vergisi muafiyeti için emekli maaşı dışında hiçbir gelirinin bulunmaması gerek. Bu şartların yerine getirilmesi durumunda emekliler muaf olmaktadır. Yeni emekli olan kişi ne zaman vergi muafından yararlanır diye soruyorsanız emlak vergisi Mayıs ve Kasım aylarında iki taksit halinde ödeniyor. Ocak ayında emekli aylığı bağlanan kişiler de dahil olmak üzere yıl içerisinde emekli olanlar oldukları tarihi izleyen yıldan itibaren varlık vergisinden muaf olma hakkından yararlanabiliyorlar. İki ayrı emekli aylığı alan kişiler emlak vergisinden muaf olabilir mi? SGK'dan emekli, yetim ve dul olan kişi birden fazla maaş alıyorsa bu muafiyetten tabii ki de yararlanamaz. Emekli maaşı dışında eş veya babadan geliri olan kişilerin de 200 metrekarenin altındaki tek meskenleri için vergi muafiyetinden yararlanabilirler. Fakat verilen metrekare hesabın üzerinde ise bu muafiyet geçerli olmayacaktır.
Tek evi olanlar emlak vergisinden yararlanabilir mi? Tek evi veya arsası olan kişiler bu vergiden muaf olamıyorlar. Tek evinizin olması ve evinizin 200 metrekareyi geçmediği durumda emlak vergisinden muaf olabilirsiniz. Bunu da tekrar etmiş olduk. Şimdi gelelim emlak vergisinden muaf olma şartlarına. Ticari meslek faaliyeti ücret geliri olanlar, tarımsal faaliyet gelirine sahip olanlar, faiz geliri ve benzeri türde geliri olmayan kişiler, gayrimenkul ve menkul geliriyle geçimini sağlayanlar, gayrimenkul ve menkul geliriyle geçimini sağlayanlar, hizmet karşılığı ücret geliri olanlar, geliri olmadığına dair belgeyle meskenin olduğu belediye Mali Hizmetler Müdürlüğü'ne taahhüt vererek emlak vergisinden de muaf olabiliyorsunuz. Son olarak da videomuzu kapatmadan önce emlak vergisi muafiyet dilekçesi nasıl yazılır? Buna bakalım. Dilekçeniz bağlı bulunan Belediye Başkanlığı Mali Hizmetler Müdürlüğü'nün dikkatine olmalı. Vergi muafiyetinden yararlanmak için gerekli tüm şartları yerine getirdiğinize dair detaylı beyan vermeniz de gerekecek. Ayrıca açık adres, ada, sicil, pafta numarası, parsel numarasını yazarak dilekçenizi tamamlayabilirsiniz. Merak ettiğiniz sorular ve cevaplar için abone olmayı unutmayın.